Ula ne yaparsın sen orada?
Ben ne yapayım ki? Benim işim mi var? Benim yaptığım bir şey yok ki. Ben ne yapayım? Amcam ne adlar karıştırıyor ben ona bakıyorum. Ben ne yapayım ki başka?
Ula sen git kendi karına bakasın. Git Koçari'ye. Barış karınla, al karını getir buraya haydi. Burada yatsın.
Anacığım, ben de seninle tam bunu konuşacaktım.
He konuş he.
Anacığım ben mi?
Hı.
Hani sen dün beni tehdit ettin ya.
He ettim.
Ne? Burada kalmazsanız Koçarı'ya söylerim dedin.
He dedim onu.
Sen ciddi değilsin değil mi bunda? Ha? La değilsin.
Yo. Ciddiyim.
Ya nasıl ciddisin ya? Ya anam, benim güzel anam. Benim biricik anam. Ya ana!
Ne ana ana? Ula ne ana ana? Ula bu Şerif sağ kızı öldür demiş, bana demedin. Severim dedin, sevdalıyım dedin, gittin kızla evlendin. Onun üstüne de iç güveysi oldun. Ula sus sen ciddi misin?
Ula ben ciddiyim. La ben ciddiyim. Ben bu kızı severim. Biz zaten gizli gizli sevdalık ediyorduk. Amcam da git bu kızı öldür deyince ben aldım onu. La evlendim kızla. Ne yapayım? Seviyorum ben bu kızı. Buraya mı getireyim onu? Amcamın öldür dediği kızı ben buraya mı getireyim anacığım? Ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım?
Ula getireceksin, getireceksin işte. Amca falan kimse bir şey yapamaz. Kız artık aileden. Getireceksin, burada yaşayacaksınız.
Ha, iyi. İyi. Anacığım. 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 Ben gideyim o zaman bir abisinden icazet alayım. Bir razı gelsin. Olur mu? Ama bana bak. Bana bilama zaman vermen lazım.
Zaman falan yok.
Yok.
Yok zaman falan.
Yok.
Yok zaman falan. Vallahi de billahi de Koçari'ye derim ha.
La söylersin ha.
Ha söylerim.
Gidip Koçarı'ya sen söylersin ha.
He söylerim ha.
Sen gideceksin Koçarı'ya bunu söyleyeceksin ha.
He söylerim.
Lan öyle helal olsun sana ya. Sana helal olsun. İyi Koçarı buraya gelsin o zaman. Gelsin bu evi komple patlasın. Hepimiz de bu evin altında kalalım ya. Yanalım bu evin altında zaten anacığım, sıkıntı yok.
He patlatsın he. He patlatsın. Patlatsın he. Uşağımı iç güveysi vereceğime ha ben bu konağın, ben bu toprağın altında kalırım. Ölürüm de benim uşağımı, Furtuna uşağını o kocamın katillerine, senin babanın katiline vermem ulan. Vermem.
Allah muhafaza duyulursa zaten ben utancımdan geberirim. O yüzden olmaz İso. Olmaz. Beni duy. Burada yaşayacaksınız. Bunun şakası yok. Başka yolu yok. Şansı yok.
Şansı yok ha. Şansı yok. Canım karım.
Kılçık kocam.
Affetti mi bakayım biricik kocanı?
Ne oldu? İçine dert mi oldu?
Ula vallahi dert oldu ya. Ula yemin ederim dert oldu. Ben Esat'tan sana öyle bir şey demek istemedim.
Biliyorum. Affettim, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok da artık daha büyük bir sıkıntımız var.
Ne var?
Hani ben size anamla konuşacaktım dedim ya. Konuştum.
Ne dedi?
Anam bana dedi ki, Furtuna konağına gelmezseniz amcan öldürmesin diye evlendiğinizi Koçarı'ya söylerim dedi bana. Vazgeçmiyor da. Ölürüm daha iyi diyor.
Ula ben sağ dedim. Ben sağ dedim. Eğer abim duyarsa ölür dedim. Konağa gelirsem de ölür dedim. Ölmeden önce de sizi öldürür dedim.
Ula bir dur ya. Ula ölen kimse yok. Kim ölüyor? Bir dur, bir sakin ol. Ula bulacağız bir yolunu. Sen bir sakin ol önce.
Tamam da düşünelim.
Bir düşünelim.
Düşünelim. Ben senin yüzünü görmesem daha iyi düşünürüm.
Ula niye ya öyle dedim bana? Ha? Bize suratım dikkatini mi dağıttı?
Yok. Yüzünü dağıtasım geliyor.
Ha. Ula gel dağıt ya. Ha? Biz buradayız. Konum belli. Gel dağıt.
Hiç o yüzü göresim yok. Dağıtmak için bile gelmem.
Kapat onu.
Kapattım. Al.